Arkadaşlar merhaba. Bir son dakika bilgisi paylaşmak istedim. Bugün Ziraat Bankası portföy yöneticisi bir arkadaşla görüştüm. Görüşme nezdinde Ziraat Bankası sıfır faizli el kredisi vermeye başladı. Lisanslı depoya mısırını döken çiftçiye geçen yıl olduğu gibi sıfır faizli 9 ay sonra ödemeli kredi vermeye başlandığını, ayrıntılı bilgiler için bankaya müracaat etmeleri gerektiğini dile getirdi. Bu çiftçilerimizin beklemiş olduğu bir karardı. Biliyorsunuz buğday ve arpada bunlar olmadı ama Mısır'da tekrardan açıldığını dile getirdi. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Lisanslı depolarda böyle bir durum vardı. Birçok çiftçi arkadaşımız bunu bekliyordu. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmak istedim. Çiftçi arkadaşlarımızın bu konuda Ziraat Bankası ile irtibata geçip gerekli evraklarını ve şartlarını sağladıktan sonra kredilerini kullanabileceklerini anlamış olduk. Tabii bunun için geçen yılki şartlar yine aynen geçerli. Ziraat Bankası'nda işte gecikmesi olmayacak, bankalarda sorunu olmayacak, sübvansiyonlu kredisi olmayacak ve tabii ki ürününü lisanslı depoya döküp elinde el ihraç formuyla bankaya gitmiş olacak arkadaşlar. Yine 9 ay sonra ödemeli. Yine satarken bankaya bilgi veriliyor. Yine bunları daha önce hep beraber yaşamıştık. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Saygılar, iyi günler.